Anneannen sana emanet, tamam mı kuzum?
Tamam. Biz kahvaltı yaparız biraz sonra. Turistler.
Turistler gidiyor.
Evet. Hadi hoşça kalın. İyi gezmeler.
Hoşçakal Ezgi. Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay. Günaydın canım. Günaydın cesurum. Ne güzel uyudun sen öyle babanla beraber. Cesurum benim. Tatlı oğlum benim.
Günaydın. Bebiş. Ne oldu?
Kim var bizde?
Bebişim benim.
Kim var bizde?
Akıllı bebiş. Akıllı mısın sen? Hı? Yerine göre akıllıyım.
<laughs>
Ellerinde, ellerinde ne var? O ellerinde ne var senin? Bana da alışkın.
Canım. <laughs>
Geçti mi karnın ağrısı? Hı?
Bakın.
Çocuklarla, gençlerle olmayı daha tercih ediyorum. Gençlerle hep yaşadım hayatım boyunca. Çünkü hem öğretmenlik yaptım çocuklarla, torunlarımla da gençliklerle beraberdik yazlıkta.
Evet, hep beraberdik.
Hep beraberdik. Çok güzeldi.
Çok.
Şimdi de yanlarındayım.
Evet. Hep beraberiz.
Canım benim. Gelişini yerim bak. Taze bezelye göndermişler de.
Hmm.
Pişireyim hazır olsun.
Tabii ki
Aynen. Cesur. Tatillerde geleneksel isim bitki <laughs> gecesi. Farklı üyelerle.
Olmazsa, olmazsa olmaz.
Bu sefer Kars'ta.
Ha.
Başlıyoruz.
Olmazsa olmaz.
Evet, tamam.
Sinem Kobal.
Sevim Çağlayan.
Selda Bağcan.
O kim?
Sevim Demiray. Yeah.
E ben, ben ünlü müyüm?
Öyle. Zarife Sarıkaya.
Kay, kaynanan ünlü.
Annemin yazdığı kim ya?
E şarkıcı Sevim Çağlayan
Selda Bağcan.
Sevim Çağlayan.
şarkıcı.
Aşağı eski
Hmm.
Çok eski
şarkıcılardan.
Seninki?
şarkı.
Savaş Ay.
Ya herkes on.
Maşallah ya.
Fatsa'nın F'si. Fevzi Çakmak.
Fırat Tanış.
Oo, tarihten geldi benim damadım bak
Oo. Adem Boran.
Adem Boran.
bir.
Ülkede Fransa.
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 Finlandiya.
Fas.
Hmm, bak gördün mü biz beş oldu.
Halil'in H'si.
Hatice.
Halil.
Helen.
Hilal.
Hasan.
Havuç.
Hünnap.
Havuç.
Haş haş.
Havuç.
Horoz.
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 Hindi.
Ay Allah'ım. Havlu.
Halı.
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 Havlu, havlu benim de.
Ay, eski.
Annemle hep aynı yazmışız.
Hakkari.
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 Hatay.
Hatta yazmıştım, Hakkari'ye çevirdim ben.
Hepsi beş
Hakkari.
Ah,
olacak. Bir şey
Hayır, sizin on.
<laughs> anneminki
yapacak.
Sizin on.
Hatay.
Hmm.
Bizimki beş. Hülya Avşar.
Halil İnalcık.
Hakan Altun.
Hale Soyga.
Hüseyin Peyda.
Çok şükür.
Oo. Hindistan.
Aa, Hindistan çok iyiymiş.
Aa.
Hollanda.
Hırvatistan.
Oo, anneanne.
Hindistan.
Aa.
Aa, sen kazandın.
Ay şuraya bak ya.
Sen?
Benim Hollanda biz beş.
Ha.
Hmm, annemle de biz beş.
Jandarmanın J'si de değiştireyim mi?
Hmm, J'yi
O gelmiyor çünkü.
Ay değiştim.
değiştir ya.
Değişti.
Anne, yoksa
J çok zor.
Şeyle ne yazacağız?
anneannem Jagu yazar bitkiye.
Ne?
Aslında var her şey de
Jagu yazar kaju yerine biz.
Sen J ile bitkiye Jagu
J ile.
Ne var ki?
J ile her şey var.
yazmıştın ya bir kere.
Hiç yok yok mu?
Kaju Jagu yapmışsın.
B.
B, B.
B.
Ç.
C. C.
C, C. Sadece C.
Bitki cezerye.
O hayvan yok.
Lan Cezeri'ye niye söyledin? Eşyamı söyledin.
<laughs> Eşya mı cezerye?
Eşya mı?
Değil, doğru. <laughs> Cevze yazacaktım ben, Cezeri yazmışım.
C
Vallahi Cevze'yi kastederek Cezeri yazmışım.
Cevze. Cevze.
Cezve yazdım ben ona göre.
En zor C oldu ya.
Neyse yok yani. İlk defa birini boş bırakıyorum.
Ben de iki tane boş ver. Yapacak bir şey yok.
Ben de ülkeyi boş bırakıyorum.
Başlayalım mı?
Anneme bak sen hepsini yazmış.
Hadi.
Yok, bitki kaldı. Çamur, çamur, çamur.
Şey derler.
Canan.
Cezmi.
Ceyda.
Cemil.
Canan.
Çocuğunuzun ismini yazmadınız mı?
Canan mı?
Sen de mi Canan yaz anneciğim? Ay hiç başka isim
Evet, Canan.
Cesur
Çocuğunuzun
kalmadı mı?
yazmamışsın.
ismini yazmadınız mı?
Ben Canan Karatay yazmak için ben bunu Canan yazdım.
Ay Cesur niye yazmadın Cesur?
Aklıma Canan Karatay ünlü geldi çünkü ilk önce.
Ben de harbi ya.
Cin biber.
Ceviz.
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 Aa, hakikaten benimki sıfır.
Anneannem de yoktu.
Tüh.
Tüh.
Çuluk.
Camış.
Camış.
Camış veya Ceylan.
Annem.
Abla sende var mı?
Bende yok.
Ceylan yazacaktım ben, camış silecektim de neyse camış yazdım artık, kaldı mı?
Cırcır böceği.
Doğru.
Ay, iyi.
beş. Cımbız.
Cırt cırt.
<laughs> Ne ya?
Ne?
Eşya mı?
Eşya satılıyor.
Eşya mı?
Cezve.
Civata.
Ceket.
U.
<laughs> Tamam.
U mu?
Bitki yok.
Bitki yok.
Ay bir de iliştir değil de iliştir.
Aşk olsun. İplik, iplik yazan var mı?
Bir dakika bir dakika.
Anneannem ya okusana ne yazdığını.
Sen bir dakika. İ ile İ Anneannem İ ile eşya iliştir yazmış.
İliştir, iliştir.
Annem ilistir yazmış.
Ya var ya sen biraz önce
Biz de
tepkisini görecektim. Ay aşk olsun.
İğne yazacaktım.
Ka- İğne yazdım, üstüne
Heh.
Yok ya.
iliştir yazdım.
İliştir.
İliştir.
<laughs> Nereye iliştireyim?
Çok güzel geldi hadi.
K. Kemal'in K'si.
Bir isim bulacağım. Hiç asla bulamayacağım Halil artık.
Vallahi ben de çok farklı bir isim yazdım anne, inşallah denk gelmeyiz.
Bilmiyorum artık.
Sakın şey yazmayın.
Ne?
Aa, Kars'taki hayvanı. Onu ben yazacağım, ona
Tamam olur olur.
Tamam
göre.
Onu sen yaz.
Kars'taki hayvan ha.
aklıma geldi.
Kereviz.
Kayısı.
Karanfil.
Kivi.
Kayısı.
Ay Ezgi o kadar şeyin içinde kavun, karpuz bilmem ne varken.
Halil'e kereviz yemeyi öğrettim, kereviz yazmış, gördün mü?
E tamam ya ne bileyim sen niye kayısı yazdın?
Kaz, benimki kaz. Biliyorsun.
Ben kuş yazmıştım, sildim, kerevit yazdım.
Tamam.
Karınca.
Kuzu.
Koala.
Bak çok.
Kimlik.
Komitin.
Kova.
Komik.
Tamam doğru.
Ya Ezgi kova. Aşk olsun ya yazmazlar diye o kadar koltuk
Kay kay. Komik ne?
Tamam işte D işte komünist.
kanepe var.
Komitin komite.
Komedi.
Yok mu komitin? Kimse yazmadı mı?
Komedin doğru da.
Komedino.
Neyse D ile, ben T, T ile söylüyorum.
Kütahya.
Ben bak.
Kütahya.
Kastamonu.
Karabük.
Karaçi.
Kenan Işık.
Kemal Atatürk.
Oo süper.
Ben de Kemal Atatürk yazmıştım, sildim.
O yetmişin.
Kerem Alışık.
İyi o da güzel.
Seninki?
Kadir Doğulu.
Kıvanç Tatlıtuğ.
Ay çok şükür.
Zerrin Özer.
Öyle.
Zeki Ökten.
Zeki Müren yazar diye düşünmüştüm.
Sen?
Hiç aklıma gelmedi.
Zeynep Değirmencioğlu.
Zerrin Tekindor.
Lütfü Ziven Ali.
O ne? <laughs>
<laughs> Lüz. Doğrusunu yaptınız mı?
Doğru ya.
M.
M.
Çok şükür M geldi.
Evet. Söyleyin.
Metin.
Mine.
Anneciğim beş.
Ya anneciğim.
Mine. <laughs>
Murat.
Aa, nereden de aklımıza geliyor böyle ya?
Melis.
Mısır.
Mısır.
Bitki.
Meletura.
Maydanoz.
Maydanoz. Üstünde martılar vardı.
Mala.
Mum.
Minder.
Mendil.
Mendil.
<laughs> Anne full beş alıyorum.
Bu damadı ne yapalım?
Mum.
Meral Akşener.
Mahmut Tuncer.
Melisa Sözen.
Sen söyle.
Mabel Matiz.
Mabel Matiz ya anne.
Ya Nazlı be, hayret bir şeysin ya, hayret ya.
Annem öyle bakıyor ki böyle.
Hepsi beş.
Ne yazıyoruz? Şimdi yirmi üç elli dokuz Nazlı'nın doğum günü.
Hmm.
Evet, ne yazar gel.
Sıfır sıfır. İyi ki doğdun
Evet.
Nazlı.
Nazlı. İyi ki doğdun.
Doğdun Nazlı.
Nazlı.
Canım benim ilk göz ağrım.
İyi ki doğdun. İyi ki
Benim büyük
Aa,
doğdun.
Herkesin ilk göz ağrısı.
torunum.
İyi ki
İyi ki doğdun.
Herkesin ilk göz ağrısı.
doğdun Nazlım
Hı.
Aa, nasıl denk gel nasıl denk
Canım.
kuzum.
geldi böyle ya?
İyi ki doğdun.
Bilerek mi yaptınız?
Yok, bilerek yapmadık. Annem iyi ki doğdun.
Hı.
Canım benim, iyi ki doğurmuşum kız.
Az da daha
Teşekkür ederim. Doğum günün kutlu olsun.
Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Tebrikler.
Günaydın. Günaydın doğum günü kızı.
Günaydın. Ve Dilşat'ın doğum günü sofrası, doğum
Saatler olsun.
Evet.
günü pişisi en önemlisi de en
Ay doğum.
Evet.
sevdiğim.
Doğum günü kızı.
Nazlı'nın sevdiği gibi pişiler yapıldı.
Şimdi de şey geliyor, göz göz yumurtaları falan.
<laughs> Cesur da ilk gündüz uykusuna yattı şimdi. Kahvaltımızı yapacağız. Bugün dışarı çıkma planımız var. Hava maalesef bayağı kapalı. Serin ama bakalım. Yemeğimizi de dışarıda yiyeceğiz. Rezervasyonumuz var. Bir aksilik olmazsa planlar böyle.
Ben gideceğim de koyayım.
Nazlıcığım doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun benim ilk göz ağrım.
Teşekkür ederim. Hep ilk göz ağrısıyım.
Teyzesinin gülü.
Berk.
Evet. İyi ki doğdun Nazlı. İyi ki doğdun Nazlı.
Teşekkür ederim.
Hmm, canım.
Canım benim.
Ay kurban olsunlar sana ya. Ölürüm önünde ben senin tatlı çocuk.
Hı.
Tatlı çocuk.
Çok akıllı tatlı.
Hii, kurban olurum.
Anneanneni görecek misin?
Göster anneannesini kız, özlemiştir.
Sen de iyi ki doğdun. Hepiniz iyi ki doğdunuz. Hepinizi seviyorum.
Canım. Uyandın mı sen tatlım benim? Tatlım. Uyandın mı cesurum? <gasps> Cesurum. Tatlım. <laughs> Şimdi teyzesine sürpriz yapmak için <laughs> şöyle bir zıbın almıştım. Onu giydireceğim. Bir yaş aldım bunu ama inşallah büyük olmaz. Çünkü dar oluyor genelde. <laughs> Tatlım benim, tatlım. Çok tatlısın. Birazcık <laughs> birazcık büyük oldu. Bir küçüğünü de alsam olurmuş ama neyse artık.
Teyzoşum. Teyzoşum.
Yeleğini açsana be.
Doğum günü.
Çıkar bakalım teyzesi.
Aa! Seni yerim. Seni yerim ben. Benim en güzel hediyem. Oy oy. Oy kurban olsun teyzen sana. Lan bakın şuna bakın. Bu seninki doğum günü hediyem benim.
Evet.
Teyzem. Ay. Ay bal kaymak. Bal kaymak. Bal kaymak. Bal kaymak.
Şimdi güller geldi eve. Biz de dedik ki Volkan abi ablama <laughs> gönderdi. Bir açtık. Annemle babamın yarın evlilik yıl dönümü, babam göndermiş. Not da çok özeldi ama neyse. <laughs> Çok güzel. Vazoya koyalım.
Çok teşekkür ederim.
Yedim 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 hiç umurumda değil. Yiyeceğim yiyeceğim yiyeceğim.
Baba mı geldi? Canım. Lazım. Çok güzel oldu. Çok yakıştı. Berrak teyzesi göndermiş. Çok güzel. Bayıldım. <laughs> Çok yakışıklı oldun ya. Görmek sana çok yakışıyor. Dışarıya çıkıyoruz.
Gezmeye gidiyoruz biz anneciğim.
Minnoşum.
Kuzu. Cücüm benim. Cesurum benim. Güzel oğlum benim, güzel oğlum, güzel oğlum. Ayaklarına bak.
Çeltikova geldik. İlk önce hafif yağmur çiliyor. <laughs> Fotoğraf çekiniyoruz.
Çok güzel bir
Evet, çok güzel. En beğendiklerimden benim bu.
Selam.
Yağmurda ilk dışarı çıkışı.
Teyzesinin doğum günü gezmesi.
Evet. Katerina Sarayı'na geldik. Bebek arabamızı çıkardık.
Gidiyor çok oluyor.
Çünkü burada suda olduğu için bayağı bir serin şu anda.
Oo, çok soğuktu Katerina.
Buz buz.
Allah benim ellerim dondu. İyi ki bebek arabasına koymuşuz bu sefer.
Tamam anne.
Cesur. Şimdi yemeğe gidiyoruz.
Ben büyüyorum ya Mert amca, büyüyorum ben.
Hiç pas vermiyor.
Kebap yapalım mı sana kebap?
Ben büyüyorum.
Kebap yapalım mı sana? Ha? Bir acılı Adana yer misin? Lahmacunun arasında ha?
<laughs> Evet, yiyeceksin onu.
Ne yapıyorsun?
Ne haber abi? Hoş geldin.
Ne yapıyorsun?
Evet, Cesur. Kim geldi bak nasıl gülümsüyor. Kim geldi?
Kardeşim benim.
Kim geldi?
Acıktın mı oğlum?
Çok acı değil, hafif acı. Hiç oldu değil mi?
<laughs> Nasıl tutuyor kendisi?
Ne?
Oo, acıkmış. Yerim seni ben.
Benim benim oğlum. Aferin.
Bulduğunuz işte güller geldi, mesajlar geldi.
Dışarılarda gezdim. Yağmurda ıslandım. Karnım acıktı.
Yani o kadar güzel oldu ki.
Evet anneciğim ya, değil mi?
Oğlum
Gel kızım.
Evet, bırakma ya.
Ocakbaşı'nın özel spesiyeli ejder kebabını ortaya söyledik. Deneyecekler. Bunun içinde işte ceviz, et, bir sürü şey var.
Hmm.
Kaşar peyniri falan. Bayağı güzel.
Hadi.
Teşekkür ederim. Yemeğimizi yedik. Yağmur devam ediyor. Cesur da orada uyudu, uyandı. Şimdi bir defterdarlık binasının önünden <laughs> geçeceğiz.
Eve gidelim de.
Oradan eve gidiyoruz. Saçlarım. Bu kim benim Cesur?
Ezgi bugün bayağı bir deneyim yaşadın.
Evet.
Çocukla dışarı çıkma deneyimi.
<laughs> Evimize geldik biz. Cesur. Güzel miydi dışarısı? <laughs> Eve geldiği için çok mutlu. Ablama bir pasta yaptırmıştım. Gelirken onu da aldık. Cesur uyumadan doğum günü kutlayacağız. Çok güzel Cesur.
İyi ki doğdun Nazlı, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Nazlı.
Nazlı. Çok güzel.
Doğdun, iyi ki doğdun.
Doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Nazlı.
Ay kurban olsun anneannesi. Ay seni yerim, o da gülüyor. O da gülüyor.
Aferin benim oğluma.
Oğlum canım benim.
Söyle doğum günü.
İyi ki doğdun.
Kuzum benim. İyi ki doğdun.
Oh.
İyi ki doğdun teyzeciğim.
Bir, iki, üç.
Bırak.
Hadi iyi ki doğdun Nazlı diyeceğiz bak. Hadi.
Hadi.
Hadi. Hadi. Hadi. Hadi. Bir, iki, üç. Hadi üfle.
Hadi.
Nazlı o ne bilecek, siz üfleyin.
O siz üfleyin, o bilemez ha. Bak hele kızıma bak.
Eller de eller nana. Anne.
Gel lan.
Anne.
Dur. Aa bak bak nenni var orada. Aa nenniye bak nenniye.
Allah.
Ay yesinler.
Kendine yapıyor değil mi onu?
Yesin yesin.
Pasta kesme, hediye açma, <laughs> fotoğraf çekinme merasimleri bitti. Ben de artık böyle rahat pijamalara geçtim. Eve gelince en sevmediğim şey dışarıdaki kıyafetlerle oturmak ve makyajla durmak. Şimdi makyajımı da sileceğim ve Cesur'u uyutacağım. Ondan sonra pasta yiyeceğiz, çay içeceğiz. Ablamın doğum gününün de bu tatile denk gelmesi çok güzel oldu. Böyle hep beraber kutladık. Güzel bir gün oldu. İyi geceler.